Evet sevgili Dozer üç yüz altmış bir izleyicileri, hepiniz hoş, hoş geldiniz. Siz isteyin biz oynayalım serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz tekrardan. Bugün bir abonemiz bizlere abi soloda veya midde fark etmiyor, abi Riven oynar mısın dedi.
Kendi yönümde ilerlerim.
Onun için soloda Riven oynuyoruz. Karşımızda yüz seksen K bir Yasuo var. Tekrardan bizim taktiğimiz neydi T R serverına? Oyuna giriş yaptığımızda susturolu atıyoruz. Çünkü karşıda veya bizim takımda birçok gereksiz triplere giren, sinyallerle baş ağrıtan karakterler mevcut.
Nasıl ilerleyeyim?
Riven'ı bahsetmeden önce şöyle bahsedelim pasifimizden. Rünlü kılıç özelliği yetenek kullanmak Riven'a altı saniyeliğine bir yük kazandırıyor. En fazla üç oluyor bu yük. Saldırıları bu yükü harcayarak fazladan yirmi beş saldırı gücünün fiziksel hasar veriyor. Q skill'imiz bu şekilde iki kere üç kere kullanabiliyoruz.
Uzun zamandır yollarda.
Gördüğünüz gibi ismimizin altında da üç tane belirdiği üzere. W skill'imizle beraber e, rakibimizi stunlıyoruz. E skill'imizle beraber sağa sola atılabiliyoruz. Bu E skill'inden ufak değerde bir kalkan geliyor. yüz üç kalkan geliyor gördüğünüz üzere bir buçuk saniyede. R skill'imizi elimizde bulunan kırık kılıcın geliştirilmiş versiyonunu düşünün. Bakalım, umarım güzel bir laning geçiririz. Yasuo laning'i başlarda biraz zor bir laning. Ama altı levelde çok rahat bir şekilde Yasuo'yu kesebileceğimi düşünüyorum. Bakalım.
Çizmeyi aştılar.
Işık muhafızı Riven kostümüyle girdim. İlk defa oynuyorum bu kostümle. Normalde savaş tavşanı kostümüyle oynuyorum ama lane'de yok bu herif. A F K değildir umarım. Şimdiden e, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer oynamamı istediğiniz herhangi bir karakter varsa da yorumda bu karakteri belirtebilirsiniz.
Zorbaya zorbalıkla cevap verir.
Lane'imde şu anda adam yok. Tur verecekler büyük ihtimalle. S S'imizi verelim tekrardan. Gördüğünüz gibi E'ye attığım zaman ufak bir değerde kalkan geldi. Hala sur vermediler. Yasuo nerede? Boş bir lane'de oynamak istemiyorum açıkçası ya. Umarım sur verirler. Yeni oyuna geçeriz. Diyecektim ki Lux buraya geldi.
Demacia ile Noxus haritadaki çizgilerden ibaret.
Ne alaka? Yasuo altta. Aa. Ne oluyor?
Kaybettiklerimizin anısına.
Bu ne? üç tane pot almış bu. İtem alamamış. <laughs>
Gerekli bir saldırı.
Yani gördüğünüz gibi üç tane Q attık. Yasuo'yu da gördüm bu arada. Neden? Kavga falan mı ettiler? Aa, iki kişiler lane'de. Garip bir oyun oluyor bu arada arkadaşlar. Şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Orta seviye bot gibiler şu anda. Niye burada? İmleci nereye tutarsak karakter oraya gider abi.
Benim için çok iyi olur bu yani.
Ölüm, onur.
İki kişi burada oynamaları. İlk kanı aldılar hatta. İstediğin kadar düz vuruş atabilirsin Lux'cığım. Garip bir oyun ya. Gerçekten videoya mı denk geldiler acaba ya?
Sahibinin annesi.
Tamam, üç level olduk. Birazdan keseceğiz bunu. Aa, Sejuani nereye attın? Biraz daha iyi oynayabilirdik de niye burada?
Kendi yönünü belirle.
Oğlum ne yapıyor bunlar ya? <laughs> Kötü bir elo da değil. Gold plat arası bu çar. Anlamadım gerçekten ya. Q Q yaptık. E W Q yaptığınız zaman W'nun animasyonunu iptal edebiliyorsunuz.
Hatalarından ders al.
Lux niye burada? Kavga etmiş olabilirler. Red buff'ı var ya. Sonra üstünden almak istiyorum bu arada onu. Tabii base atacaktır büyük ihtimalle.
Daha yüce bir amaç için.
Türk muhafızında herhalde on bir level olduğun zaman e, kostümler değişiyordu diye hatırlıyorum. Graves'te öyle oluyordu sanki. Değişik bir lane geçiriyoruz ya. Lux falan burada, anlamadım.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Umarım lane'ine geri döner. Güzel tabii. Tamam. Şöyle e, plate'i biraz zorlayıp çıkalım. Yasuo iki kill almış.
Nereye ilerleyeyim?
Sejuani öldü. Garip oyuncular ya. Çözemiyorum. Bu T R serverındaki oyuncuları gerçekten anlayamıyorum. Hızlı bir şekilde araba wave'i bizim wave'e gelmeden tutuyoruz. Yasuo hala gelmedi çünkü.
Bunca ölüm.
Tamam, altı olduk. Yasuo hala burada yok. Ben bu plate'i de zorlayacağım. Nasıl bu oyunun içerisindeyiz anlamıyorum şu anda.
Uzun zamandır yollardayım.
Tamam, bu plate'i minyonlar aldı bu arada. altı leveliz. Eğer bize dalarsa ölür.
Artık gözüm açıldı. Amacımın farkındayım.
Kanka ben altı levelim yalnız. Yalnız kanka ben altı levelim.
Neyse üstündeki goldu aldık en azından ya. Mental olarak oyundan düşürdüler. <laughs> Çok garip hareketler yapıyorlar. Şimdi gold vardı. O gold'u aldık ya son. Güzel oldu. Kötü değil. kırk iki C S adam on bir C S.
Geçmişin yükü.
Doruk Sadağını almış bu arada. dört yüz gold öndeyiz. Ignite'ım geldi. Tekrar keseceğim bu arada Yasuo'yu. Lux burada olduğu için Yasuo altı level olamadı tabii ki. Ignite'ım var. Q'sunu kaçırdı. Oynayacağım birazdan Yasuo'ya. Kestik.
Ruhum kanlı.
Yani böyle saçma bir oyun tarzı oynayarak bizi kesebileceğini sandım. Riven çok güçlü bir karakter bu arada. Yasuo, Talon, Zed bu tarz e, karakterleri çok iyi ezebilen bir karakterdir. Alıp oynayabilirsiniz.
Kılıç sahibine
Genelde mid lane'de oynuyorlar. Ben solo'da oynuyorum şu anda. Mid lane'de oynamak da zevkli oluyor açıkçası. Karşımda e, Zed, Yasuo, Talon falan olunca zevkli oluyor. Biraz garip bir oyuncular, anlamadım. Olsun. Böyle garip oyunları cezalandırıyoruz bize tabii ki.
Hatalarından ders al.
Aa, gelmiş Yasuo. Ultimiz var. Baitleyebiliriz ultimizi. O da altı oldu. E, base atmamız gerekiyor. Adama bin üç yüz gold yapmam lazım bu arada.
Kendi yönünü belirle.
Bir yer görmesi lazım Zed'in. Burada çıkması lazım.
Zorbaya zorbalıkla cevap verin.
Buraya mı geliyor acaba? Q'muz var. Ölmedik.
Uzun zamandır yollardayım.
Mecbur attım. Base atıyorum. Kötü oynadım. My bad. Reset almam lazımdı. Almadım. Kuleden plate alacak bu arada. Onu yapacak bir şey yok. Tamam, base atmış. Lane'i pushlayalım. Tuşlarımız geliyor yirmi altı saniye sonra. Tekrar keseceğiz herhalde. on yedi saniye sonra Ignite'ımız geliyor. Keseceğiz karakter Yasuo'yu. Hadi bakalım. Zed'imiz dört bir güzel. Bot lane iki üç güzel. Kötü değiller.
Geçmişin yükü.
Bu arada iki ve bir keser, iki ve bir atabilme potansiyeline sahip bir karakter. Riven. Böyle düz vuruşla kalkanını aldık.
Ellerim kanlı.
Bir tane Q attık. Kankacığım ama öyle zor gibi dalarsan
Başka yoluna.
çok güzel bir şekilde kestik ikisini de. Tamamen Riven'ın gücü abi. Bu iki ve bir atabilme potansiyeli var dedim, attık. Bayağı öne geçirdi bu bizi. bin üç yüz gold'umuz var. Vadiyi alabilir Sejuani. Kuleyi zorlayacağım bu arada.
Kılıç sahibinin anahtarı.
Yani yedi levelsin dokuz level bir Riven'a dalmak hata oldu açıkçası bunlar için. Kuleyi alamayacağız galiba. Hızlı bir şekilde burayı da pushlayıp base atacağım.
Kendi yönünü belirle.
Gidebiliriz. Sejuani o sıra vadiyi alıyor. Güzel. bin yedi yüz gold'umuz var. Ayakkabıyı bitireceğim. Tekrardan lane'e geri dönüyorum. Güzel gidiyoruz. Takım önde baya. Sadece Sejuani'miz biraz geride.
Ruhumu kaybetmedim.
Bunu da bir yer keserek bu geri deliği kapatmış olduk. Hızlı bir şekilde lane'e gelebilen bir karakter olduğu için Riven teleport almanıza gerek yok lane aşamasında. Çünkü Yasuo gibi karakterler de genelde Ignite'le oynuyorlar.
Çizmeyi açtılar.
Kalkanını aldık Hydra ile. Çok güzel. Artık lane'de pek fazla durabileceğini sanmıyorum Yasuo'nun. Ee, onu attın ama herhangi bir şey olacağını sanmıyorum. Yani. Tekrardan kestik. altı ikiyiz, kuleyi de aldık. Kule mi bu arada? Evet, çok güzel. İlk kulemizi de aldık. Hızlı bir şekilde karşı jungle'a bakıyoruz. Boş durmamamız gerekiyor. Baktık burada kurbağası var. Kurbağasını da alıyoruz. Umarım burada görüş yoktur. Yokmuş, tamam. Tekrardan bin üç yüz gold'umuz oldu. Karşı jungle'ın orman yaratıklarını da kesiyoruz hızlı bir şekilde. Blue'su yok. Blue'sunu alıp direkt gitmiş. Kurtları keselim.
Daha yüce bir amaç
Aa, bize hediye geldi. <laughs> Mesela yani. Güzel. Bir anda beleş.
Bak, havaya kaldırdığımız kaldırdık. E'miz gelecekti. Gene ölmedik. Gene kestik. sekiz ikiyiz. Bayağı iyi oynuyoruz. Karşımızdakiler biraz değil. Bayağı kötüler bu arada ya. Tekrar gelmek isteyecektir.
Uzun zamandır yollardayım.
Bir yer ulti olabilir. Tekrar kesebiliriz ama dur bakalım şöyle base atma taktiği.
Gözün düştüğü yerde.
Of! Harika bir oyundu ya. Gerçekten var ya, çok muazzam oynadım bu arada. Açlık yaptı çünkü üstündeki red'i almak istedi ama alamadı. Çok güzel, iki bin yedi yüz gold. Yani sekiz levelsin, on iki levelim. Klasik T R server direkt kararma bitti. Bununla beraber ölümün dansı almayı düşünüyorum.
Yüklenesi bir mücadele.
Karşıda çok tank bir hero olmadığı için karabalta almıyorum. Alabilirdim ama çok fazla tanki bir hero olmadığı için almıyorum abi. Eğer oynamamı istediğiniz karakter varsa tekrardan yorumlarda abi şu, e, karakteri oynar mısın dediğiniz takdirde sizler için elimden gelen en güzel şekilde o karakteri oynamaya çalışacağım abi.
Geçmişim
Eski kanalımın, e, niteliklerine ulaşmaya çalışıyorum. Desteğiniz gerçekten çok önemli benim için bu aşamada. Tekrardan bana destek olup kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum bu arada sizlere.
kaybettiklerimizin anısı.
Gerçekten. Bakalım tekrar bize gelebilir. Gelmedi. F F'lik bu oyun Yasuo karşımıza gelmiyor bile. Blue'yu alabiliriz. Bu aşamada. Takım F F veriyor. Herhalde karşı takıma oyunu hediye etmek <laughs> açısından bir F F'ti bu. Güzel. Minyon Wave'i geliyor. Minyon Wave'ini gördük. Burayı hızlı bir şekilde alıp bu aşağıya hiçbir şey yapmadan, kuleden hasar yemeden bunu alıyoruz.
Düşmanlara zorba kalacağım.
Sonra ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde boş durmuyoruz. Kurbağayı kesiyoruz. yüz otuz C S'siz elli C S Yasuo var. Gerçekten kötü bu arada. Bizim Yasuo'ya karşı çok güçlü bir karakter ama bu bir yer seriye bağlamış bu arada. Bakalım. Umarım bu seri çok uzun sürmez. Böyle seriye bağlayıp shutdown gold'unu gelip ben alabilirim bu arada.
Bu yanlarını
Aynı bu şekilde.
Gelmiyor.
Güzel. Abi işte bu karakterin gücünü gördünüz mü? Karakter çok güçlü bir karakter ya. Bir de buff geldi, Q'sunun bekleme süresi.
Elleri kanlı.
Sen ne yapıyorsun? Yani. Garip oyuncular. <laughs> Baştaki hareketlerinden anlamam gerekiyordu böyle saçma oyuncular olduğunu. Base'ini bozma Ezreal.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Yani base'imi bozma. <laughs> Niye base'imi bozuyorsun ki?
Kendi yönünü belirle.
Bir de fight var. Ama görüş benim için daha önemli tabii ki. iki bin beş yüz gold'umuz var. Hızlı bir şekilde burayı pushlamak istiyorum. üç bin gold yapıp ölümün dansını da alıp oyunu komple openlayabiliriz.
Gerekli
Böyle hızlı şekilde kuleye vuralım. on üç leveliz. Karşıda en yüksek level on bir level.
kaybetmedi.
üç bin beş yüz gold'umuz oldu. Hızlı base atıyoruz. Tabi atamıyoruz. Minyonlar izin vermiyor abi. Diyorlar ki beni al abim. Alalım abim şöyle. on dört level olduk. Dakika daha on yedi.
Hatalarından ders.
Vadiyi almak istiyorum bu arada. Oyunu erken aşamada bitirmemiz için bu çok önemli. Oyunda boş durmak yok abi. Elinizden gelenin en iyi şekilde yapıyorsunuz. Boş durduğunuz zaman bu oyunda geri düşersiniz. yüz altmış C S'siz biraz C S'te geriyiz. Onu da halledeceğiz. Hiç önemli değil. Karşımızdaki adam C S yapamamış bu arada. Çünkü oyunu çok domine ettiğimiz için C S yapma potansiyeli olmayan birisi. Gelme gelme.
Diğerleri
Bu aşamada bunu bana salması gerekiyor. Güzel. Hızlı bir şekilde base atıyorum. dört K param var. dört K paramın olması demek oyunun bitmesi demek abi. Koruyucu melek çıkabiliriz. Çok güçlüyüz çünkü.
uzun zamandır yollar.
Şu an bir ve beş atabiliriz. Bu potansiyele sahibiz. Bayağı güçlüyüz çünkü. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Solo'ya gitmemesi lazım Zed'in. Zaten ben pushlayacağım solo'yu ama böyle bir de bir oynayalım. Ya hak diyelim. Ya Rabbi sen bana Faker'ın güçlerinden ver deyip hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Geçmişin bir başka yönüne çok yardım.
Öyle hızlı bir şekilde yakalayamayacağı karakter yok tabii ki. ikide ikimizi aldık. F F vermeleri gereken bir oyun açıkçası. Böyle hızlı bir şekilde burayı da pushlayalım. Yasuo karakteri de burada. Yasuo karakterinin pek potansiyeli olmayan bir karakter. Nereye gitti lan adam?
Sonsuz bir mücadele var.
G G. Abi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Yani bu kadar kasmış bir buna tabii ki F F vereceksin. İzlediğiniz için iyi seyirler diliyorum.